Merhaba arkadaşlar, flash bir haberimiz var. Bugün Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu EYT Derneği yöneticilerini çalışma ofisine davet etti ve burada güzel bir toplantı gerçekleştirdiler arkadaşlar. Biliyorsunuz Sayın Davutoğlu EYT hakkında destek mesajlarını vermişti. Bunun üzerinde ekonomi uzmanlarımız çalışmalarını sürdürüyor. Hatta haftaya pazartesi günü açıklamamızı, raporumuzu kamuoyuna duyuracağız demişti. Bu rapor hakkında da bir haberimiz var arkadaşlar. Bu flash haberi videonun sonunda sizlerle paylaşacağız. Çok önemli bir haber. Peki bugünkü toplantıda ne oldu? Toplantıya EYT Genel Başkanı Sayın Gönül Boran Özüpak da katıldı arkadaşlar. Aslında bu habersiz bir toplantı gibiydi sanki. Neler konuşuldu, neler yapılacak bunun hakkında detaylı bilgileri paylaşalım. Biliyorsunuz Gelecek Partisi lideri Sayın Ahmet Davutoğlu AK Parti'den kopan bir oluşum ile EYT'ye destek veriyordu. Daha önceki videolarımızda siz Sayın Davutoğlu'nun samimiyetine inanıyor musunuz diye sormuştuk. Görünen o ki Sayın Davutoğlu Erdoğan'ın yapmak istemediği bir uygulamayı EYT'lilere söz veriyor arkadaşlar. Tabii ki Gelecek Partisi tek başına iktidar olur mu bilemeyiz ama Sayın Davutoğlu'nun geçmişte bir başbakanlık tecrübesi olduğunu da hatırlatmak istiyoruz. Toplantı bugün Sayın Davutoğlu'nun İstanbul'daki çalışma ofisinde gerçekleşti arkadaşlar. Yani ev sahipliği yaptı kendisi. Sanıyoruz ki kendisi davet etti. Mutlaka EYT Derneği'nde daha önceden bir randevu talebi vardır ama kendisinin davet ettiğini düşünüyoruz. Fotoğraftan da gördüğünüz üzere EYT Derneği'nin yöneticilerinin neredeyse hepsi katılmış arkadaşlar. Yani burada bir nebze olsun EYT'nin ne kadar güçlü olduğu gösterilmeye çalışılmış. Peki bu toplantıda neler konuşuldu? Arkadaşlar, Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu önümüzdeki hafta EYT hakkındaki yol haritasını açıklayacaktı. Bir rapor sunacaklardı. Ne yazık ki koronavirüs gelişmelerinin ardından bu sürecin biraz uzayacağını belirtmiş. 2 hafta süre istemiş ve EYT Derneği ile ortaklaşa bir rapor hazırlayacaklarını belirtiyor arkadaşlar. Burası çok güzel. Hani Bakan Albayrak söylüyor ya, burası çok önemli. Gerçekten burası çok önemli. Sayın Davutoğlu EYT Derneği ile beraber ortak bir çalışma düzenleyecek. 2 hafta sonra Gelecek Partisi'nin hem EYT hakkındaki yol haritası ortaya çıkacak hem de EYT raporları ortaya çıkacak arkadaşlar. Yani burada bir formül verilebilir. Burada Sayın Erdoğan'a bir tavsiyede bulunabilir. Umuyoruz 2 hafta sonra EYT Derneği ile beraber yaptıkları ortak çalışmanın sonucu olarak EYT mağduriyeti artık rafa kaldırmak için kararlı bir adım atılır arkadaşlar. Yine soruyoruz. Size de bu sorumuzun cevabını mutlaka aşağıda paylaşmanızı istiyoruz. Siz Sayın Davutoğlu'nun samimiyetine inanıyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz AK Parti ile beraber yıllarca başbakanlık da yaptı kendisi. AK Parti'nin yetkili kişilerindendi. O zaman da bu EYT mağduriyeti vardı. O zaman da EYT derneği vardı. O zaman neden bu sorunlar çözülmedi de AK Parti'den ayrıldıktan sonra, koptuktan sonra, yeni bir parti oluştuktan sonra bu şekilde mağdurların haklarını vermek için çalışmalar başladı. Siz bu uygulamaların samimiyetine inanıyor musunuz arkadaşlar? Sizce Gelecek Partisi önümüzdeki yıllarda olası bir koalisyon hükümetinde ya da olası bir tek başına iktidarında EYT konusunu artık çözer mi? Ya da şimdiki EYT desteği acaba iktidarda bazı soru işaretleri oluşturur mu arkadaşlar? İktidar hep diyor ki EYT erken emeklilik istiyor. Bunlar türemiş, bunlar fırsatçı. Bu düşünceler acaba Sayın Davutoğlu'nun açıklamalarıyla değişir mi arkadaşlar? Aşağıdaki yorum bölümünde mutlaka bizimle paylaşın.